Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel kara iksir kasacağız. Kraliyet şampiyonumuz bildiğiniz üzere 14. seviye. Bu bizim yan hesabımız. Sizlerle birlikte kara iksir kasarak kraliyet şampiyonumuzu 15. seviyeye yükseltip kahraman kitabıyla tamamlayacağız. Hemen baktığımızda 245.000 kara iksir istiyor. Bizim de yaklaşık 214.899 kara iksirimiz var. Kara iksir kasmak için birebir en sevdiğim ordu olan Elektro Ejder ordusu kullanacağız. Dilerseniz ben rakip aramaya başlıyorum. Güzel bir kara iksir bulunan bir köyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi baktığımızda kara iksir deposu nerede? Hemen şöyle altlara bakalım. Burada bir kara iksir deposu, sondalar da burada. Bizim için önemli olan bir de belediye binasının içerisindeki kara iksir. Belediye binasında almamız bu açıdan önemli. Şöyle şuradan bir saldırımıza başlayalım. Kenarları da temizlemek adına şuradan bir elektro gönderdik. Şu bölümden bakın saldırımıza başlayacağım. Birazcık bekleyelim. Barbar kralımızı falan bekletiyorum. Farklı bir düzen arkadaşlar. Kara iksir almamız için güzel bir düzen. X yayları da kara olması güzel bizim için. Yavaştan temizlenme oldu arkadaşlar. Şuradan ben yatay olarak elektrolarımı gönderiyorum. Hemen balonlarımı bıraktım. Arkasından şöyle hemen tokmağımızı bırakalım. Hero'larımı gönderdim. Koruyucumuz havada şu an. Oradan onu da gönderdim. Bir öfke büyüsü gelsin. Şurayı bir donduralım. Bir de şurayı donduralım. Kraliyet şampiyonumuzu da şöyle sol tarafa doğru gönderdim. Bir öfke büyüsü şurada kullanalım. Bir tane öfke büyüsü de buradan kullandıktan sonra koruyucumuzu da basmaya ihtiyacı duydum. Sol taraftaki hava savunmasını kraliyet şampiyonumuz da alacaktır. Kraliçe birazcık dış noktaya geldi. Şurada bir dondurma kullanalım. Son bir tane öfke büyümüz var. Balonlarımız zaten belediye binasını yok edecek. Hemen son öfke büyümüzü de yavaştan kullanacağım. Birazcık bekletelim. Şu merkez tarafta bayağı bir asker var. Hemen barbar kralımızla bastık. Kraliyet şampiyonumuzu maalesef kaybettik. Sağ tarafta elektrolarımız var. Biz amacımıza ulaştık. Bütün kara iksiri sildik, süpürdük. Kraliçemizin de özelliğine bastık. Bunun yanında altın ve iksir depolarını da bitirdik. Az bir şey ganimet kaldı. Güzel bir başlangıç yaptık. Şimdi kraliçemiz barbar kralı orada öldürdükten sonra zaten bir işimiz yok arkadaşlar. Son kraliçenin altarını da aldı. Ölmemesi için savaşı sonlandırıyorum. Almış olduğumuz ganimet muhteşem. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Muhteşem bir kara iksire sahip bir köyle daha karşınızdayım arkadaşlar. 9798 kara iksiri var. Evet, yanlış duymadınız. Muhteşem bir ganimet. Hemen bir deposuna bakalım. Depo dış noktada çok güzel. Burayı alırız. Kara iksir sondası 1, kara iksir sondası 2. Üçüncü nerede? Üçüncüye bakalım.
Üçüncüyü göremedim arkadaşlar. Bakıyorum. Belediye binasını almamız lazım. Burada değil. Şurada pardon. Tamam, gördüm arkadaşlar. Şuradan bir elektro gönderip orayı bir alalım. Daha sonrasında mecbur belediye binasını da almak adına hem de kara iksir sondalarını patlatmak adına tersten saldıracağım. Belediye binasını alamazsak bir kısım ganimet içeride kalacak. Ama bizim umudumuz belediye binasını da almak arkadaşlar. Şuradan bir tokmağımızı bırakalım. Yavaştan balonlarımızı yayıyorum. Hemen şuradan elektrolarımızı da gönderelim. Koruyucumuzu bırakıp Barbar Kral ve Kraliçeyi de gönderdim. Öfke büyüsü şurada, bir öfke büyüsü burada. Şurayı bir donduralım. Kraliyet şampiyonumuzu da gönderelim bu arada. Tokmağımızı hayatta tutmak önemli olacaktır. Belediye binasına ulaşmak adına. Şuraları bir dondurmamız gerekiyor. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Koruyucuyu hala kullanmadım arkadaşlar. Şurada bir dondurma, burada bir dondurma. Koruyucumuzu da yavaştan şurada basalım. Tokmağı içerisine alamadık. Kötü oldu. Neyse. Şurada bir öfke büyüsü gelsin. İçinden elektro çıksaydı bizim için daha güzel olurdu. Neyse. Zaten bütün ganimeti aldık sayılır. Az bir şey kaldı. Belediye binasında indirdik bu arada. Mükemmel oldu. Kraliçemiz sağ tarafta. Hero'larımız da yanındaydı. Koruyucumuzu kaybettik. Kraliçemiz hayatta. Diğer kara iksir nerede ona bakıyorum. Klan Kalesi'nde kalmış arkadaşlar. Ama içeride kalan miktar 873 sadece. Şurada kraliçemizin özelliğini bir kullanalım. Tekli cehennemde indi. Klan Kalesi'ni alabilir miyiz? Zor, çok zor. Hatta şurada bayağı bir güdümlü vardır diye tahmin ediyorum. Elektromuz bakalım şurayı da alırsa bir ihtimal Tesla'ya dönmez ama evet şuraya gelecek. Burayı aldıktan sonra aşağı. Klan Kalesi'ni alamayız arkadaşlar. Güzel ganimet aldık. Altın ve iksiri de süpürdük. Şuradan hemen bakalım. Birkaç vuruş daha yapıp ölecektir. Son vuruşlar artık. Evet, orayı da aldı. İksiri de temizledik. Şurada Tesla bakın. Tesla bir anda mahvetti. Yoksa bir vuruş yapsa Klan Kalesi'ne sekebilirdi. Neyse ki çok güzel kara iksir aldık. Gara iksir diyecektim. Bu şekilde bir ganimet topladık. Bir sonraki saldırımıza geçebiliriz. Bu nedir ya? Bu nasıl bir ganimettir arkadaşlar? 11.209'luk kara iksir bulduk. Yani bu rekor videosu olabilir diyebiliriz. Bir öncekinde de çok güzel ganimet vardı. Bir sonda burada. Diğer sonda nerede? Burada, burada. Tamam, kara iksiri de merkeze koymuş. Şuradaki sondayı belki boş geçebiliriz. Şuradakileri alıp belediye binasını ve kara iksiri almamız gerekiyor. Gerçekten güzel ganimet var. Şimdi şuradan bir gönderelim elektro.
Şuradan bir gönderelim elektro. Daha sonrasında yavaştan arkadaşlar şu elektromuz ne çabuk öldü ya. Şuradan bir tane daha gönderelim. Güdümleri galiba oraya koymuş. O yüzden patladık. Tokmağı gönderdim. Elektrolarımızı yaydım. Koruyucumuzu da bir bırakalım arkadaşlar. Arkasından kral, kraliçe, koruyucuyu da bekletelim. Şurada bir öfke atalım. Şurada bir öfke atalım. Şu rakip kraliçeyi bir donduralım. Güzel bir ilerleme yapıyoruz. Şurada bir öfke büyüsü gelsin. Diğer öfke büyüsünü bekletelim. Şurayı bir donduralım arkadaşlar. Daha sonrasında bir öfke atalım. Barbar kralı bastım bakın. Koruyucuyu da şurada basalım. Belediye binasının orada bir tanesini alamadık ama olsun. Güzel bir öfke daha attık. Yavaştan şurayı mı dondursak? Şuradaki koruyucuyu, pardon koruyucuyu dedim. Hava püskürtücü ve tekli cehennem kulesini dondurdum. Şuradan da kraliyet şampiyonunu bıraktım. 2200 kara iksirimiz kaldı. Şimdi bunun bir kısmı klan kalesinde, bir kısmı da şuradaki sondada. Tekli cehennem kulesi elektromuzu mahvetti ama kraliçemiz var. Güzel, kraliçemiz klan kalesini alacaktır. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini de bastım. Kraliyet şampiyonumuz da ilerlemesini sürdürüyor. Şuradaki sondajı da alacağız gibime geliyor ya. Kraliçemiz o tarafa döner. Şurayı alacaktır. Şuradan ilerleyecektir. Sondaja da gelecek muhtemelen arkadaşlar. Galiba bütün kara iksiri sıfırladık. Vallahi muhteşem de aldık ya. Tam istediğimiz kara iksir geldi. Kraliçemiz hayatta. Umarım şuraya döner dediğimiz anda döndü. Şimdi kara iksiri sıfırladık. Bakın 11.200 kara iksir aldık. Vallahi şaka gibi. Bunun yanında bir de bonus var. Bir saldırıda neredeyse 13-14.000 kara iksir aldık ya. Kraliçeyi de basalım. Şuradan bir altın deposu da alırsa güzel, ganimet vardı, onu da aldık. Şuradaki altın deposu kaldı. Umurumda değil. Gerçekten umurumda değil. Kara iksirimizi aldık. Ben ona bakarım. %77 ile sonuçlandırdık. Savunma anlamında da neredeyse bir şey kalmamıştı. Belki de uzun zaman sonra bir rekor diyebiliriz. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Bu videoda neler oluyor anlamadım. Yine mükemmel bir kara iksir, mükemmel bir altın, mükemmel bir iksirle karşınızdayım arkadaşlar. Hedefimiz kara iksiri almak. Bunun yanında altın ve iksirden de alabileceğimizi alacağız. Şimdi kara iksir deposu burada. Belediye binasını almamız lazım. Klan kalesi dolu. Sondajlarda şurada ikişer tane var. Şimdi tersten saldırırsak belediye binasını şurayı alamayız. Belediye binasını alıp şuralardan olmadı hero'larımızı göndeririz arkadaşlar. Nasıl bir saldırı yapalım? Şuradan bir elektro bırakalım.
Şuradan da bir elektro bırakalım. Tokmağımızı gönderelim. Şöyle balonlarımızı gönderip arkadan da elektroları yaydım. Koruyucumuzu bıraktım. Şuralarda birer öfke büyüsü gönderip hava savunmalarını donduruyorum. Arkadan kraliyet şampiyonu da bırakacağım. Kral ve kraliçeyi bekletiyorum şu an için. Onları çünkü dediğim gibi sondajları almak için kullanabiliriz. Tokmak da patlamaya yakın. Şurada özelliğini kullandım koruyucumuzun. Hemen şurada bir öfke büyüsü. Şurayı donduralım. Güzel. Şurada da balonlarımıza bir öfke büyüsü atıp kraliyet şampiyonunu bastım. Barbar kralı şuradan, kraliçeyi de buradan gönderiyorum. Bütün kara iksiri aldık galiba. Şurada klan kalesi kaldı. Onu da elektromuz şimdi alıyor, aldı. Mükemmel. Bütün kara iksiri sıfırladık arkadaşlar. Kraliçemizin özelliğini bastım. Barbar kralı da bastım. Altın ve iksir anlamında da çok az bir sayı kaldı. Bu arada ben son saldırı yapmadan bir iki tane böyle kara iksiri dışarıda köy bulmuştum. Onlara da birer ikişer kahramanımı bırakıp kara iksiri birazcık yükseltmiştim. Bu saldırıyla birlikte zaten mükemmel bir kara iksire ulaştık. Artık kara iksirimiz yeterli olduğuna göre saldırımızdan sonra hemen kraliyet şampiyonumuzu yükseltip kitapla bitirebiliriz. Koruyucumuzun birazcık canı var. O büyücü kulesini alsın. En azından biraz daha yükseltiriz yüzdemizi. Pek işe yaramıyor ama olsun. Şu büyücü kulesini alsaydı bari, o içimde kaldı. Neyse. Mükemmel. Yani bu videoda çok güzel kara iksir kastık. Rekor ganimetler geldi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi köyümüze geçelim. Köyümüze baktığımızda şuradan bir istek yollarız. Burada da bakın hazinemiz dolmuş. Klan Savaş Ligi'nden gelen bir ganimetimiz var. Bunu da sizlerle birlikte bir toplayalım. Yan hesabımızda neler kaldı bakacak olursak şuradan bir gelelim. Şimdi okçu kraliçemiz var. Kraliyet şampiyonu Barbar Kral. Bunları biliyoruz zaten. Savunma anlamında top kalmış 3 tane. Onun dışında hiçbir şeyimiz kalmamış arkadaşlar. Gerçekten güzel ilerlettim bu köyde. Duvarlarımız kaldı. Kraliyet şampiyonu bitirdikten sonra diğer hero'ların yükseltmesini ve ayrıca duvar kasma serisi de başlatacağım arkadaşlar. Şimdi altınımızı harcamayalım. Bunu biraz daha yükseltip top basarız bir tane daha. Şimdi şuradan bir iksirle basalım. Laboratuvarımıza bakıyorum, 7 gün var. Tamam, 7 günümüz olduğuna göre 5 milyonluk değil de şuradan şöyle 6 milyonluk basalım, maksimum seviyeye ulaşsın. Kara iksirimiz 291.923. Buradan da ne yapalım? Hemen geldik kraliyet şampiyonumuza. 15. seviyeye yükselttik. Kahraman kitabımızı kullanıp 15. seviyeyi de tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kraliyet şampiyonun 15. seviyesi gayet güzel. Lig bittikten sonra diğer lige kadar da kraliyet şampiyonunu 20. seviyeye yükseltmeyi hedefliyorum. Sizlerle birlikte yaklaşık 4-5 tane seviye atlattık kraliyet şampiyonuna. Sürekli kahraman kitaplarını kraliyet şampiyonuna kullanarak devam ediyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.